Evet arkadaşlar, emeğinize yüreğinize sağlık. Tebrik ediyorum hepinizi. Dünya tarihine geçen bir başarı daha. Dünyada ilk defa kısa pistli gemilere otomatik bir şekilde inip kalkma kabiliyetini sizler sayesinde varmış olduk. Bugün onun devam eden adımları geldi. Sonrasında Aselsan'ın yaptığı kamerayla uçuş yapıldı. O ikinci adımdı. Devam eden denemelerimizde Roketsan'ın geliştirdiği süpersonik füzelerle atışlar yapıldı. MAM-L zaten halihazırda bugün de ayrıca denendi. MAM-T ile atış yapıldı. Geçtiğimiz hafta itibariyle Deniz Kurdu'nda tabii az uyuyup çok çalışıp bugünlere vardık. Bugün ne oldu? Bugün ilk defa kısa pistli gemiden otomatik bir şekilde kalkan iki adet SİHA'mız başarılı bir şekilde ikili salvo atış yaptı kara hedeflerine. Sonra döndü, otomatik bir şekilde indi. Yani tarihte bu açılan yeni sayfada adım adım ilerliyoruz. Aynen ecdadımızın Ergenekon'da yaptığı gibi dağları delip yeni bir dünyanın kapıları açılmışsa ve yine benzer şekilde deniz muharebesinde bir paradigma dönüşümü olarak Fatih Sultan Mehmet Han'ın yaptığı gemileri karadan yürütme gibi bu da deniz muharebesi için bir yenilik ve dünyada biliyorsunuz yeniliği yapanlar tarihin akışını belirliyor. İnşallah medeniyetimiz, milletimizin çocukları tarihin akışının belirlenmesinde sizler ve Bahriyemiz sayesinde dünyada öncü olacaklar. Bu yeni sayfada oyun kurucu olacaklar. Hepinizi bu ülkenin bir mühendis evladı olarak yürekten tebrik ediyorum. İlki yol arkadaşı olmuşuz. İlki bu geminin küreklerini hep birlikte çekiyoruz. Sizlerle birlikte medeniyet gemimizin küreklerini çekiyor olmak benim için de ayrı bir gurur. Yürekten sizlere ve ailelerinize teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.